Arkadaşlar yine ikinci bölümünü açıyoruz. Brawl Stars'ın.
Daha yeni çekiyoruz yani arkadaşlar. Daha yeni çekiyoruz. Ve ben varım Kayra. Az önceki kişi.
<laughs>
<laughs> Neyse sesi kısalım. Sesi kısalım.
Telif yiyeceğiz ya, ona korkuyorum. Neyse.
Korkma.
Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Hangi savaşçıyı seçeyim? Oğlum bu ne lan? Domitri.
Ben hangi savaşçıyı seçeyim? O ne? Sen onu seçmişsin. Ben daha iyi güzel şeyler seçtim. Bak mesela bu.
Oğlum o mega kutu lan.
Mega kutu.
Mega kutu açtım. 6
Benim de bana ne geldi? Şöyle göster. Baksana.
Ha?
Bak bak.
Bakayım.
Arkadaşlar şimdi size de göstereceğim.
Bir dakika dur, ben göstereyim mi?
Şimdi oyunda size de göstereyim arkadaşlar. Şu. Şu anda arkadaşıma gösteriyorum. Ve şimdi de omega kutu şeyi. Biraz şimdi size de göstereceğim. Az önce
Oğlum sende bütün hepsi var mı?
yok, büyük kutu yok bir.
Oğlum bu ne lan? Brawl Pass mi var?
Brawl Pass kostümü sadece. Bende Brawl Pass yok ki.
O zaman nereden çıkarttın?
Ne bileyim. Kutudan çıktı. Ay ne kutusu ya, şeylerden çıktı sanırım.
He.
Neyse arkadaşlar şimdi şeyleri de göstereyim. Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir kelebek.
Kelebek miyim oğlum ben?
Gebelek. Gebelek.
Kayra'yla bugün çekemeyeceğiz ama.
Neden?
Başka bundan sonra.
He, tamam.
Üçüncü bölümü çekemeyeceğiz ama üçüncü bölümü yarın falan da çekebiliriz.
Yarın gelebilir mi ki?
Gelirsen.
Tamam gelirsen çekeriz. Yoksa
Kayra ne zaman gelirse çekeriz.
yoksa saat bellileri ben evde çekerim, sen de burada çekersin. Buradan bağırırım ben.
İncem de ben de inerim.
İncem değil.
Çek.
Ben oyuna başlıyorum deriz.
Hayır evden değil, aşağı inersen.
Bakın arkadaşlar bu geldi. Bu geldi bana.
Grif mi?
Hayır arkadaşlar şundan bahsedeceğim.
Ne?
Dur az önce gösterdim de sen görmedin.
Ha.
Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Az önce gösterdim ya sana kanka.
Oğlum bana gelmiyor ki. Bende yok. Bende internet çekmiyor.
Bana geldi. Bana geldi.
Bende o internet çekmiyor.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Yere sprey sıktım ben.
İnterneti yok spreyin. İnterneti yok spreyin. Ananı.
Üstüne de bunu sıkacağım. Aha.
İnterneti.
Aha. Öldürdük. Oğlum onu da öldürdüm. Lan. Öldüm. Oğlum şunu öldür lan. Adam 8 yüklü. 12, 11 kaç kaç kaç. Adam 9 yüklü.
9 oğlum.
Leon orada orada, gitme oraya gitme.
Lionel
Oğlum bu
Mal mı?
Adama diyorum. 15 düşman yok tamam.
Oğlum adam çok kötüydü.
Bir bok vermedi bize ya.
Çok kötü. Oğlum sen daha yeni mi başladın? 11'desin daha. Ben 34'teyim.
34 mü? Ben oğlum hep oynamıyorum ki.
He. Dakika kaç bakayım.
Ne?
Çekelim çek. Ha 3. Tamam hadi. Gir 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 gir.
Ne dedin ki?
Gir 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 gir. Hadi gir.
Giyin oğlum, gir onun adı bir kere.
Gir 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 gir.
Anladım.
Hadi gir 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 gir. Gir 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 gir.
Dikkat.
Ne dikkati?
Otizmlik içerir.
Otizm. Para. Para.
Sus.
Neyse tamam.
Para mı?
Para.
Para mı atıyorsun oğlum?
Param artıyor.
Para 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 diyorsun yani.
Benim param çok. Benim param çok.
Çünkü gripsin oğlum.
Grip.
Paran kumbarasın sen.
Herkese
Kumbar oldu. Poko poko poko. Oğlum öldür şunu. Öldürdüm. Oğlum şunu da öldürelim de şeylerimizi kapalım. Al onları, al onları. Al. Al. Heh. Kim vurdu?
utangaç omega kutu, utangaç omega kutu, utangaç omega kutu.
Şey. Oo, adam şeyli lan.
Adam şeyli ben de kayaklarım.
Oo!
Aa, kanka yardıma gel. Bana on yükü.
Geliyorum kanka. Kim o? Oo!
Al onu, al al al.
Hepsi bende. Hepsi bende. İnternetim olsa da.
Giderek yok. Geliyorum.
2, 1.
14
Ama senin hiç 0 tane var. Oğlum adam nerede?
Çalılardadır.
Vallahi bir çıksa öldürecek bizi. Şurada.
Ya.
Aa, orada, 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 orada.
Oğlum sen
Aa, gel, gele bak. Lan, lan.
bana
Ölme, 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 ölme. Baz öl. Baz öldürdüm. 19.
kaç.
Nerede?
Çalı, arkadaki çalılığa gir.
Şurada mı?
He.
Kaçıyor, kaçıyor. Şuraya kaçıyorsun ha. Aa, sanki görmüyoruz ya. Oğlum ikisi de doğdu.
On yendik. Yendik arkadaşlar.
Birinciyiz. Az önceki videoda
Ya attın. 1500 kazandım. 112 ile 6.
2500.
Aa oğlum. Çok az kaldı. Neyse bir maç daha yapalım.
Benimki de çok az kaldı.
Hemen gir kanka. Gir. Ya gir artık ya.
Oğlum bir bakacağım, şu görevlere bakacağım. Görev. Heh, Jesse. Jesse.
Şunu aldım.
Jesse. Jesse.
8 savaş kazan.
Jesse. Jesse.
6 8.
Oğlum sana ne kadar yeni şey gelmiş. Hadi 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 hadi.
Oğlum şunu seçiyorum işte.
Hadi gidin görev.
Seçemiyorum. Niye seçemiyorum?
Oğlum çünkü onlar savaş kazanınca geliyor. Sen seçemezsin. Savaş kazanman lazım. Angel Audience mısın? Angel Audience.
O ne demek oğlum?
Angel Audience. Artık anne.
Arkadaşlar bu sene Beşiktaş <laughs> şampiyon.
Mal.
Sen hangi takımdaydın? Hiçbir mi?
Galatasaray ya da Fenerbahçe.
5-0.
5.
5 attık size.
Ama Fenerbahçe Beşiktaş'ı yener bence. Bence yener.
Yine ya yenilebiliriz de yenebiliriz. Adamlar Göztepe'yi kanka video çekiyorum. Farkındaysan. Evet kanka video çekiyoruz. Evet oğlum benim kanalım var 32 abone ama. 38 abone. Oğlum telefonu yanında mı ki?
Kanka yanımda da kart var.
Ne bileyim ben.
Değil.
Yanımda var.
Kanka sende Edgar var mı? Bende de var. Başka neler var?
Ya Spike falan var da kanka video çekiyoruz.
Tamam, bende Spike yok. Evet arkadaşlar merhaba.
Arda bu da yanımdaki. Şöyle yüzümü göstereyim mi?
Hayır. Asil'in arkadaşıyım.
Tamam.
Haberiniz olsun. Hadi bay.
Grif, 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 Grif. Oğlum öldük ya.
Ya. Ben ölüyorum bence. Ben ölüyorum.
Kaç, kaç, kaç kanka. Oraya kaçma. Çalılıklara saklanma. Kanka vur, vur biraz daha vur. Vur, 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 vur. Senin yüzünden -3 yedik.
Dur ben çalılıklı malı oynayayım da sen gör.
Ya çalılıklı mal kim oğlum?
Çalılıklı mal.
Oğlum
Angelo.
Angelo mu?
Angelo ben suyun üstüne çıkarım. Hiç kimse beni öldüremez. <laughs>
Angelo bende yok. Şaka yaptım. Var oğlum Angelo.
Yok görmüyorum ben oradan.
Görmüyor musun? O zaman yoktur. Ama tabletimde var Angelo. Evet.
Hadi git.
Dur Berry'e kostüm alacağım ya. Ama bok gibi de kostüm yani.
Bok gibi böyle. Zor.
Bazın farklı kostümü yok.
Altına yapacakmış gibi. Aa bende o kostüm var. Kalci Bey.
Oğlum bu ne lan?
Kaçak.
Kaçak kray. Oğlum bu.
Fıtı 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 fıtı. Hadi arkadaşlar.
Leriyle oğlum bir dakika.
Arkadaşımın kafanızı şunu. Hadi kanka gel ya.
Ya oğlum kostümlere bakıyoruz şurada.
Sen orta sene kostüm alacaksın. 3 tane kostüm var.
B.
İyi de güzel bir kostümler var. Güzel güzel.
Ama alamıyorum.
Hadi gel o zaman.
Ya şu süslü çok kötü ya.
Aynısının rengi değişikliği. Renk değiştirmişler. Başka bir şey yapmamışlar.
Evet.
Oğlum bok gibi kostümler.
Frank oğlum dur bir bakıyoruz şurada. İnsana rahat rahat baktırmadım.
Yine ben geldim arkadaşlar. Asil'in karakterlerine bakacağım.
Aşırı karakterlere bakacağım.
Bakayım.
Kanka dur.
Bakma.
Kaç abonem var?
38 39'da düştü.
Oyunun ismi ne?
Ne? Asil Beyaz.
Şeyin kanalın ismi ne?
Asil Beyaz şeyde profilimde Beşiktaş'ın şey resmi var.
Asil Beyaz.
Asil Beyaz yaz bir çıkar.
Tamam, Asil Beyaz.
Bende de hack videoları var.
Hı.
Hackerları atıyorum.
Baksana neler var.
Dur kanka.
Çok mu? Lan bu çok iyi değil mi?
İyi de. Şunu mu alsam ya? Bu güzel ya.
Ne gir. Tamam bunu al bence.
Al. Al güzel. Al.
38 var.
Al hadi al da gel.
Kaç karakterim var lan?
Oğlum 32.
Oha. Ben kaç?
Bu bilmiyorum. Ya işte bir tane al.
Aa kötü kız güzel oğlum. Boynuzları var. Kötü kız. Kötü kız.
Çok kötü ya.
Gül kadın oradan ben de bakıyorum. Gül kadın. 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 Gül kadın.
Gül kadın, gül kadın, gül kadın, gül kadın, gül kadın, gül kadın.
<laughs>
Bütün her yer temizlenecek gül kadın.
Altın barlim de var ha.
Gül kadın ben oyundan çıkıyorum. Sen oynamıyorsun. Oynamıyorsun. Kanka bana bir de Gris geldi. Ben beda 19 şeye mega alabiliyorum. Ama burada Lily var sadece. Anlamadım.
Tam çıkıyorsan çık.
Hadi gel.
Oğlum kostüm bakıyoruz.
Bütün kostümlere baktım oğlum.
Birazdan videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Oğlum mal videosuna bir hiç kimse beğenmesin. Şaka şaka beğensin.
Neyse biz almayalım, direkt maça geçelim. Yoksa zaman çok geçecek, ben videodan sonra alırım kostüm.
Angelo Deals Atukane.
Ağzına
Angelo Deals Atukane. Tamam. Hemen. Angelo Deals Atukane.
Zın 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 Immobile forması. Ama çakma.
Yok bir de pipini göster.
Zın. Ne alaka? Sapık.
Pipinde
Ne alaka? Göremiyorum. Oo, öldürdüm ama.
Hadi bakalım kanka ben koruma altındayım. Ha? Öyle bir şey yoktu.
Öyle durursan koruma altından çıkıyorsun. Saygımı geliştirmek için şey yaptım da kupam düşüyor.
Kupan.
Bitirek mi?
Kaç dakika oldu ki?
14.
Tamam hadi bitir. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz dermişim, görüşürüz dermişim, bay bay dermişim, dermişim. Evet dermişim dedim.
Dermişim dermişim dermişim.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Like.